E, merhabalar, ben Sinem Bayır. Yeni Teknolojiler Işığında Cloud Computing sunumuma hepiniz hoş geldiniz. Ben de aslında iki bin on yedi iki bin yirmi iki yılları arasında Turing bursiyeriydim. Sizler gibi bu, e, sandalyelerde oturup ben de, e, arkadaşlarımın sunumlarını dinliyordum. O yüzden şu an burada size, e, sunum yapacağım için oldukça mutlu ve heyecanlıyım. E, iki bin yirmi iki yılında Türk Alman Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, Üçüncü sınıfı bitirdiğimde, e, Doğuş Teknoloji'de Cloud ve Platform Yönetimi ekibinde stajyer olarak çalışmaya başladım. E, sonrasında henüz mezun olmadan kadroya geçtim ve, e, Nisan iki bin yirmi üç itibariyle de Cloud Specialist yani bulut uzmanı pozisyonunda çalışıyorum. E, bugünkü sunumumda aslında, e, akış beş ana, e, bölümden oluşuyor. Önce cloud nedir? Öncesini ve sonrasını irdeliyor olacağız. E, sonrasında cloud computing modelleri ve cloud hizmet modellerini aktarıyor olacağım sizlere. E, cloud sağlayıcıları, yani globaldeki cloud sağlayıcılarını aktardıktan sonra güncel teknoloji trendleri bu alandaki ve, e, servislerle sunumumu bitiriyor olacağım. Cloud computing nedir? Aslında dilimizde de bulut bilişim. Ee, sunucu, depolama, veri tabanı, ağ, yazılım, analiz ve makine zekası gibi I T yani bilgi teknoloji hizmetlerinin internet üzerinden sağlandığı bir teknoloji modeli. Ee, bulutla birlikte şirketler veya bireyler yukarıdaki saydığım hizmetleri kullandığın kadar öde yani pay as you go modeliyle bulut hizmet sağlayıcılarının sunmuş olduğu ve bu sağlayıcıların kendi veri merkezlerinde barındırdıkları sanal paylaşımlı kaynak havuzundan kullanabilirler. Ee, Cloud Computing, e, kullanıcılarına aslında oldukça büyük avantajlar sağlıyor. Peki bu avantajlar neler? Ee, öncelikli avantajı aslında maliyet. Ee, işletmelerin, e, en büyük endişesi maliyet oluyor. Ve, e, Cloud Computing ile birlikte, e, hangi bulut modelini ve hangi bulut sağlayıcısının compute servislerini kullanırsa kullansın, e, kullandığın kadar öde modeli sayesinde sadece kullandıkları kaynaklar için ödeme yapıyorlar. Ve, e, bunun dışında, e, sunucu, donanım, bakım, e, personel ve elektrik gibi maliyetleri de ekarte edebiliyorlar. Ve, e, ek olarak aslında veri merkezi tarafında bir endişeleri bulunmuyor. Burada bütün sorumluluk, e, bulut sağlayıcısında olmuş oluyor. Bu e, kuruluşlar için oldukça büyük bir avantaj. Diğer önemli avantajları esneklik ve hızlı ölçeklenebilirlik. E, kuruluşlar e, aslında esneklik şu şekilde bir avantaj oluyor. E, yine hangi bulut modelini kullanırsa kullansınlar ya da hangi sağlayıcıyı hızlı bir şekilde internet üzerinden istedikleri ortamdan e, cloud ortamlarına erişebiliyorlar. Ve e, bu aslında büyük bir kolaylık. Yani bir sorun anında ya da bir durumda, e, bir kurulumda buradan kalkıp veri merkezinize gitmek zorunda değilsiniz. Hızlı bir şekilde internet üzerinden, web tarayıcıdan, hatta cloud sağlayıcılarının mobil uygulaması üzerinden bu ortamlara erişebilirsiniz. Ee, yine işletmeler, burada örnek olarak e-ticaret sitelerini düşünebilirsiniz. Yoğun dönemlerde e, kullanıcı trafiği oldukça artıyor. Kasım indirimleri zamanı örnek verebilirim. E, burada e, hızlı ölçeklenebilirlikle, yani scalability ile birlikte e, ortamlarını büyütebilir veya küçültebilirler. Buna da terminoloji olarak scale up ya da scale down deriz. E, bu sayede müşterilerinin e, isterlerine en hızlı şekilde e, cevap verebiliyorlar. Ve bu da e, performanslarını oldukça arttırıyor. Cloud'u düşündüğümüz zaman hepimizin aklına aslında güvenli mi sorusu gelir. E, cloud güvenlidir. Çünkü tüm cloud sağlayıcıları çok katmanlı güvenlik mimarisine sahiptirler. Ve ek olarak servislerde de farklı güvenlik katmanları bulunmaktadır. E, data center tarafındaki güvenliğe ek olarak da bunu örnek verebilirim. Ee, ve her zaman erişilebilirlik. Cloud sağlayıcısı ile, yani e, vendor ile kullanıcı arasında, kullanıcıdan kastımız şirketler, e, bir e, Service Level Agreement anlaşması bulunur. Bu anlaşmaya göre e, sağlayıcılar sundukları servisler için e, bir e, erişilebilirlik oranı verirler. E, örneğin çoğu servis için bu oran yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzdur. Ve biz e, son kullanıcılar için aslında e, bir ortamdaki kesintinin minimum seviyede olması oldukça önemli. E, kullandığımız application'larla e, yaşanan kesintilere tahammülümüzün ne kadar az olduğunu e, hepimiz biliyoruz. Bu yüzden e, bu çok ufak kesintiler bile şirketlerin çok büyük e, maddi kayıplarına sebebiyet verebiliyor. Ve cloud'un sunmuş olduğu e, yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz gibi S L A oranları e, şirketler için oldukça önemli.
Peki e, Cloud Computing'in serüveni nasıl başladı? İlk olarak doksanlı yıllarda I T kaynaklarının paylaşımı ve dağıtımı ile ilgili ilk fikirler ortaya atıldı. E, sonrasında bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Salesforce nokta com ilk e, bu şekildeki aplikasyonunu internet üzerinden yayınladı. Ve asıl aslında cloud'un hayatımıza girişi ise iki bin altı yılında Amazon Web Services'ın storage ve compute kaynaklarını internet üzerinden kullanıcılara sunması ile cloud serüveni tamamen başlamış oldu. Ee, bu iki bin altı ve iki bin on yılları arasındaki dört yıllık boşlukta A W S oldukça büyük bir başarı elde etti. Ee, ve iki bin on yılında e, diğer teknoloji devleri de bu başarıya sessiz kalamayarak Google, Google Cloud Platformu, Microsoft, Microsoft Azure'ı duyurdu, duyurdu. Şu anda günümüzde e, Edge Computing kavramları ve daha birçok kavram e, hayatımıza girdi. E, ve bu alandaki gelişmeler aslında oldukça hızlı. E, peki cloud modelleri neler? Aslında e, üç tip cloud modeli mevcut. Bunlar public cloud, private cloud ve hybrid, yani hibrit cloud. E, public cloud'da üçüncü parti bulut hizmet sağlayıcılarının internet üzerinden kullanıcılarına sunduğu bir e, teknoloji modeli, bulut modeli. Genel bulutta tüm donanım, yazılım, bakım ve diğer destekleyici altyapı tamamen bulut sağlayıcısına ait ve bu sağlayıcı tarafından yönetiliyor. E, bu hizmetlere erişmek için e, bir hesabınızın olması e, gerekli ve web taray- tarayıcısından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada az önce saymış olduğum sağlayıcılar aslında e, tamamıyla örnek. Ee, diğer bir bulut modeli ise private cloud, yani özel bulut. Özel bulutlar tek bir kuruluş tarafından inşa edilir ve yönetimi de bu kuruluşlara aittir. Ve genellikle e, on-premise olarak bilinen ke- kendi veri merkezlerinde e, özel olarak barındırılır. Burada yine e, bakım, onarım gibi kalemler aslında o kuruluşa ait olmuş oluyor. Hibrit Cloud ise public ve private cloud'un aslında e, birleşimi. İkisi arasında veri ve uygulama paylaşımına olanak tanıyan bir teknoloji aracılığıyla birbirine bağlayarak birleştirir. Hibrit bulut, verilerin ve uygulamaların özel ve genel bulutlar arasında taşınmasına olanak sunar. Ve e, aslında siz hibrit bulutla e, cloud'un iki slide önce saymış olduğum tüm avantajlarından faydalanabilirken, e, örneğin bir regülasyona tabiyseniz e, hangi kuruluşlar regülasyona tabi olabilir? E, bankalar, e, savunma sanayisi. E, mesela e, banka uygulamalarında dataların ayrı kabinetlerde bulunması gerekiyor, bağımsız bir şekilde diğer ortamlardan. E, bu şekilde siz e, Mimarinizin belirli bir kısmını kendi veri merkezinizde, yani özel bulutunuzda barındırırken e, bir kısmını da e, regülasyona tabi olmayan kısmını ise public cloud'da bulundurabilirsiniz. Bu sayede aslında e, hem regülasyona uymuş olursunuz hem de cloud'un bütün avantajlarından faydalanabilirsiniz. Ek olarak e, on-prem ortamdan cloud'a geçiş için e, buradaki migrasyon sürecinin e, sorunsuz ilerlemesi için e, hibrit cloud oldukça e, önemli bir e, ön adım diyebilirim. Peki cloud hizmet modelleri nedir? E, günümüzde aslında dört e, hizmet modeli var. Bunlar e, I A S, PaaS, SaaS ve Serverless. E, serverless kavramı son e, birkaç yılda aslında hayatımıza girdi. Ondan da bahsediyor olacağım. E, hizmet olarak alt, altyapı yani Infrastructure as Service sayesinde e, bir bulut e, sağlayıcısından kullandıkça öde esasına dayalı sunucu, sanal makine, depolama, network, e, O S gibi e, birçok hizmeti alabilirsiniz. E, şu tabloya değinecek olursam, bulut sağlayıcısı ile kullanıcı arasında bir e, paylaşımlı sorumluluk e, anlaşması bulunur. Bu bilinen, herkese bilinen bir anlaşma aslında. E, burada e, on-prem ortamda e, birçok katmandan e, kullanıcı sorumluyken I A S'e geçtiğimiz zaman e, bizim yönetimimiz alanında, yani kullanıcının yönetim alanında olan kısım sadece uygulama, veri, e, orta katman mimarisi ve işletim sistemi. Bunun dışındaki sanallaştırma, sunucu, storage ve network katmanlarından bulut sağlayıcısı sorumlu. Platform as a Service, e, yani PaaS hizmet modeline geçtiğimizde geliştiricilerin geliştirme için gerekli sunucuları, depolama, ağ, veri tabanı gibi şeyleri de aslında e, bulut sağlayıcısından elde ediyorlar. Ve burada odaklanmaları gereken tek konu uygulamaları ve verileri. Yine burada da aslında kullanıcının yönetiminde olan kısmı görebiliyoruz. E, Software as a Service hizmet modelinde ise e, bulut sağlayıcıları yazılım uygulamalarını ve temel yapıyı e, barındırıp yönetimden bu e, uygulamanın e, yazılım yükseltmelerinden ve güvenlik patchlerinden tamamen e, sağlayıcı sorumlu. E, Software as a Service e, hizmet modeline örnek verecek olursam aslında Gmail'i düşünebilirsiniz. Google'ın bir ürünü ya da Outlook. E, bunlar SaaS uygulama örnekleri. Yine burada da aslında hiçbir kısım e, bize ait değil, tamamen servis sağlayıcısına ait.
E, bir de e, server, serverless mimariden bahsetmiştim. E, serverless mimaride ise aslında hiç e, sunucu e, ya da networking endişemiz yok. E, yazılımcı sadece kodunu getirir ve kodunu çalıştırabilir. Şu anda oldukça popüler. E, o da önemli bir hizmet modeli olarak yer alıyor terminolojide. <clears throat> E, cloud sağlayıcılarından çok bahsettim. Peki bunlar hangileri? E, aslında üç büyük cloud sağlayıcısı var. Bunlar A W S, Google Cloud ve Azure. E, bunların dışında da e, yine Oracle Cloud, Alibaba Cloud, I B M Cloud ve Huawei Cloud mevcut. E, Gartner'ın iki bin yirmi üç yılındaki Gartner e, önemli bir araştırma firmasıdır. E, araştırma sonuçlarına göre aslında lider kategorisinde e, bu üç e, saydığım ana sağlayıcı e, oldukça büyük önde. E, dünya genelinde yüzde doksanı aslında A W S kullanıyor. Kalan yüzde onluk kesimde e, Microsoft ve Google mevcut. Kalan e, sağlayıcılar da aslında kendi arasında bu oranı paylaşıyorlar. E, şuna da değinmek istiyorum. E, bu sağlayıcıların servis isimleri evet birbirinden farklı. Birinde ismi e, A W S S üç Bucket'ken diğerinde e, Cloud Storage Bucket. Ama esasen e, benzerlikleri mevcut ve e, birini öğrendikten sonra diğerini de öğrenmek e, oldukça e, kolay geliyor bizlere. Peki bu alandaki güncel teknoloji trendleri neler ve e, ne gibi servisler mevcut? E, iki bin yirmi dört yılında Public Cloud harcamalarının globalde e, altı yüz yetmiş dokuz milyar dolar olması bekleniyor. Ki bu sayı iki bin yirmi, iki bin yirmi yedi yılında e, bir trilyon dolara e, ulaşacağını söylüyor Gartner. Yine e, iki bin yirmi sekiz yılına kadar rekabet için gereklilik haline geleceği öngörülüyor. <clears throat> E, şu anda Edge Computing ve A I as a Service konuları oldukça gündemde. E, Edge Computing ile aslında e, uygulama veri kaynağına yakınlaşıyor. Bu Edge Computing kavramı özellikle I O T ve beş G'nin e, hayatımızda yer edinmesiyle önemli bir kavram haline geldi. Bur- burada e, I O T cihazları ve lokal edge serverları ile bu e, bağlantıyı sağlıyor.
Ee, özellikle real time uygulamalar için, yani gerçek zamanlı uygulamalar için oldukça önemli bir kavram. Ee, A I as a Service, e, son yıllarda e, yapay zeka çalışmaları oldukça e, hız kazandı ve e, ChatGPT ile de birlikte aslında hepimizin hayatına dahil olmuş oldu. E, şu anda cloud sağlayıcıları yapay zeka e, servislerine oldukça büyük önem veriyor. Ve e, bu alanda e, yeni servis çıkarmaları ve e, olan servislerini geliştirmeleri e, oldukça elzem bir durum haline geldi. E, diğer tüm çalışmaların içerisine aslında A I entegrasyonunu bir şekilde dahil etmeye çalışıyorlar onlar da. Peki genel olarak ne gibi servisler mevcut? E, compute tarafında aslında sanal makineler, e, Kubernetes cluster'lar ya da e, serverless e, App Engine gibi e, farklı servisler mevcut. Az önce bahsettiğim gibi bu isimler sağlayıcıdan sağlayıcıya değişiyor. Ama esasen e, hepsi bir V M ya da hepsi bir Kubernetes cluster'ı. E, diğer nokta ise storage. Burada e, database servislerini düşünebilirsiniz. E, ya da e, e, normal depolama yapabileceğiniz e, bucket'ları düşünebilirsiniz. E, farklı database servisleri e, sağlayıcılar arasında mevcut. E, Network'te de aslında bu diğer servislerimizi besliyoruz. E, yine farklı isimler olsa da esasen aynı işlevi görüyorlar. Microsoft'un e, OpenAI ile aslında bir e, anlaşması mevcut. E, OpenAI çalışmalarını destekliyor. Bu noktada OpenAI ilk duyurusunu yaptıktan sonra ilk Generative A I servisi aslında Microsoft Azure'da e, çıkmış oldu. Bunun ardından Google'da Gemini'yi duyurdu. E, burada e, yapay zeka işimizi elimizden alır endişesi yerine aslında e, yapay zekayı çalışmalarımıza nasıl entegre ederiz düşüncesindeler e, bu bahsettiğimiz teknoloji devi cloud sağlayıcıları. Ve e, yine dediğim gibi oldukça önem veriyorlar. E, data tarafında da, yani veri tarafında e, data warehouse, big data, data analitik gibi birçok alan için yine farklı servisleri bulabilir ve kullanabilirsiniz. E, son söz olarak e, bir cloud engineer olmak isterseniz ne gibi e, yetkinlikleriniz olması gerekiyor. Onlardan bahsetmek isterim. E, Linux oldukça önemli. E, çoğu e, ortam e, Linux tabanlı. E, bunun dışında Kubernetes ve Docker bilgisi oldukça elzem, e, oldukça sık kullanılıyor sektör içerisinde. E, temel seviyede network bilgisi e, ilk proje geldiğinde e, mimarinin çizilmesinde oldukça önemli. Bunun dışında bir sorun anında e, müdahale süresini e, oldukça kısaltıyor. E, her meslekte olduğu gibi aslında bizler de otomasyon çalışmalarına oldukça önem veriyoruz. Bu yüzden e, bir Infrastructure as Code tool'u olan Terraform şu anda e, oldukça önemli ve sık kullanılıyor. Bizlerden beklenen bir özellik. Yine günlük işlerimizi e, otomatize etmek için de Bash scripting ve Python gibi yazılım dillerini ve e, scripting type'larını kullanıyoruz. Bunun dışında aslında e, Cloud'la birlikte DevOps da oldukça önemli. Burada da e, DevOps araçları hakkında böyle bir in, giriş bilgimizin olması e, önemli. Burada Azure DevOps ve Argo C D'yi önerebilirim sizlere. E, anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.